Sevgili aslanlar, iki bin yirmi dört yılına hoş geldik. Önemli bir yıl var önümüzde. Özellikle fırsatlar gezegenimiz yön değiştiriyor. Yine bizim tepelerimizde dolaşıyor. O nedenle bu tepeleri nasıl kullanacağız? Ee, bize ait olmayan kısımlarda kendimizi yabancı hissetmekten nasıl alıkoyarak oraya dahil olmaya çalışacağız? Aidiyet alanlarımızı nasıl ön plana çıkartacağız? Özellikle kariyer alanında, hedeflerimiz alanında parlamaları nasıl sağlayacağız? Bunları ilgilendiren çok önemli bir yıl olacak bizim için. Şimdi ben deneysel astroloğum. O nedenle deneyimleri sizin yapmanızı istiyorum. Yani gidip de size şu olacak bu olacak diye tıbı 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 konuşmak istemiyorum açıkçası. Ee, kendiniz deneyimleyin istiyorum. Onun için çok özenle hazırladığım, emek gösterdiğim bir sunum dosyam var sizin için. Kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın ve sunum dosyasına geçelim. O sunum dosyasında tek tek, e, bu ayları nasıl değerlendirebilirsiniz? Gezegen geçişlerinden tutun da tutulmalara kadar hepsini değerlendirme altına alalım istiyorum arkadaşlarım. Bunun dışında ilk girişte anlattıklarımı lütfen tekrar bir izleyin. E, genel etkiler var ama işin içerisinde iki bin yirmi dört e-kitapçığından bahsettim. Ekipçe hazırladık iki bin yirmi dört e-kitapçığını çok büyük emekle. İçinde konu konu yok yok. E, bu nedenle ücretsiz, e, deneysel astroloji nokta com internet sitemizden, e, ücretsiz tıklayıp P D F dokümanı halinde, e, inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bütün yılın etkilerini tek tek okuyup araştırabilirsiniz arkadaşlarım. Bunu da söylemiş olayım. Gelin şimdi sunum dosyamıza geçelim ve bizi neler bekliyor orada anlatayım.
Sevgili aslanlar, iki bin yirmi dört yılıyla ilgili doğum haritanız şu anda karşımızda. Gördüğünüz gibi on iki tane ev sistemli bir doğum haritası çıkartıyoruz. Bu doğum haritasında da sizler de nerelerde, hangi hayat alanlarınızda neler olacak bunlardan bahsetmeye çalışıyoruz. Bu nedenle size çok güzel böyle örnek sunumlar hazırladım. Güzel görseller de hazırladım. Gördüğünüz gibi burada sizin kendi burcunuzun sembolü de var, aslan, ve birinci eve yerleştiriyoruz bunu. Ondan sonra da burç sıralamasıyla evleri de tek tek görüyorsunuz. Bakın aslan, başak değil mi? Hepsi böyle bakın akrep, yay, oğlak, kova, balık bu şekilde gidiyor. on iki tane eviniz var. Evler hayat alanlarınız demek. Ve gezegenlerin buradaki yaptıkları döngüler, bir yıl boyunca yaptıkları döngüler de sizin önünüzde neler açacak, hangi fırsatları size getirecek, aslında bunlardan bahsedeceğiz. Bunun dışında bir, e, evlerin anlamlarını da zaten tek tek anlat, anlatacağım. Yani burada da söyleyeceğim. Ayrıca minik minik notlar da aldım. Ama öte yandan biliyorsunuz ki, e, e-kitapçığımıza da tek tek yazdık zaten bunları. Onun için hiç merak etmeyin. Çok rahatça, basitçe anlayabileceksiniz. Şimdi bir yıldan bahsediyorsak eğer, bu yılın en başta tutulmalarından bahsetmemiz lazım. Aslında ay düğümleri aksından bahsetmek lazım. Çünkü ay düğümleri aksı bilhassa yaşama geliş amaçlarımızı da anlatıyor. Nereye doğru gideceğimizi anlatıyor. Bizim için hayırlı olan konuların neler olduğunu anlatıyor. Ve tabii ki tutulmalar gibi kadersel döngülerin de belirlenmesine vesile oluyor.
Ve bu yılki bütün bu aks Koç ve Terazi aksında gerçekleşecek. Bütün bu hepsi. Yani siz Aslan burcusunuz ama bütün burçları da taşıyorsunuz aslında. Bunun da ispatı, kanıtı burada. Şimdi tutulmalar bildiğiniz gibi bu yıl dört tane tutulmamız var. yirmi beş Mart, sekiz Nisan, on sekiz Eylül ve iki Ekim arası bir sürü tutulma yaşayacağız. dört tane ve bunların hepsi bakın terazi, Koç, terazi aksına gerçekleşiyor. Yani aslında bakın dokuzuncu ev ve üçüncü ev aksınızda gerçekleşiyor gördüğünüz gibi. Araya bir tane de balık kaçmış ama ay düğümleri genellikle burada olacak. Bunların tüm bunlar ne demek? Şimdi sizin e, müdahale edemediğiniz hayat konularını anlatır genellikle. Yani tutulmalar dediğimiz şeyler bizim hani çok da fazla müdahale edemediğimiz hayat konularındaki geçişleri, değişimleri anlatır. Bu nedenle dokuz ve üç aksında genellikle müdahale edemediğimiz hayat konuları olacak demek. Bu ne demek? Mesela iletişim, mesela eğitim, mesela başkalarıyla konuşmak, fikir birliği, alışverişler yapmak, yakın akrab, akrabalar, uzak akrabalar. Mesela buralardan sınavlar vereceğiz. Yakın komşular, uzak çevre, ne bileyim kısa ve uzak seyahatler, seyahatler aksı da diyebiliriz bu konulara. Yabancı olduğumuz yerler diyebiliriz. E, kültürel aktivitelerimizi geliştirmekle ilgili önemli döngüler diyebiliriz. Öte yandan tabii ki burası hak, hukuk ve adalet konularını da çok fazla anlatır ister istemez. Sonuçta Koç ve Terazi de e, hiçbir şeye böyle tarafsız kalamayacağımızı da gösteren bir etkiye de sahiptir. O nedenle burada bazen haksızlıklara karşı müdahale etmek istekliliğiniz de gerçekleşebilir. Hani tüm yıl boyunca sınanacağınız alanlar genellikle hani hak, hukuk, adalet olur, seyahatler olur, yarıda bıraktığınız eğitimler, eğitim kariyerleriniz, akademik kariyerleriniz bunlar olur. Kendinize ayırdığınız fikirler ve başkalarınıza, başkalarıyla paylaştığınız fikirlerle ilgili hayatınızda önemli döngüler ve dönüşler söz konusu olabilir. Kısa ve uzak seyahatlere çıkabilme potansiyeliyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bütün bunların hepsi sizin sınav alanlarınız. Daha iyi çözebilmek adına da bunlar biliyorsunuz dokuz yıllık ve on sekiz yıllık döngülerle gelirler. Burada da e, daha evvelki tutulmalar yine aynı aksta olduğu yıllarda başınıza neler gelmiş? Yani neler olmuş? Aslında hemen hemen aynı menüler çıkacak karşınıza gibi düşünebilirsiniz. Bakın ben buraya yazdım bunları. iki bin on beş, iki bin altı ve hatırladığınız kadarıyla doksan altı doksan yedi yılları. Yani buralarda neler yaşadıysanız yine hayat aynı menüleri karşınıza koyabilir. Kişiler farklı olabilir, hayat alanları farklı olabilir ama aynı menüler gene karşınıza çıkabilir. Peki burada aynı şeyleri mi yaşayacağız, aynı sıkıntılı şeyleri mi? Olabilir ama bu sefer siz kendinizi güncellediniz. Artık siz daha farklı bir şekilde tepki vereceksiniz bu konulara. Hani bunu da düşünerek ilerlemeniz gerekiyor. Demek ki hani siz kendi hayatınızda tecrübe kazanarak ilerlediğiniz için bu aksı daha farklı yaşayacağınızı düşünüyorum.
Şimdi gelelim bundan sonra bir yılı değerlendirirken tabii ki Satürn'e bakmamız gerekiyor. Satürn bizim için engeller, duvarlar gibi anlatılır her zaman. Fakat bilin ki bu engel duvar aştığımız an bize ödül verecektir. Yani aslında bir bakıma bir fırsattır. Satürn hızlı olmayı sevmez, yavaş olmayı, daha azimli olmayı, daha sabırlı olmayı gerektirir. Ve bizim bir evimizde bu yıl yine devam edecek buradaki azim ve sabırlılık. Burayı yapılandırmak, burayı sistematize etmek bunlarla ilişkilendirir. Geçtiğimiz yılda yine Balık burcundaydı. Bu yıl da Balık burcunda ve sizin sekizinci evinize denk geliyor. sekizinci eviniz ise başkalarına kazandırdığınız paralarla ilişkilidir arkadaşlar. Yani birazcık böyle kendiniz dışında başkalarına alan tanıdığınız noktalarda eğer ki yani görev ve sınavlarınız olacak. Yani buralara daha fazla vakit ayırmanız lazım. Buralara daha fazla emek yatırmanız lazım. Başkalarına ayırdığınız kaynaklar, başkalarına ayırdığınız konular, hayatınızda biraz ödün verdiğiniz konuları ayırmanız gerekiyor. Ekstra burası ameliyatlar evidir mesela. Hani zorunlu haller tabii ki olacak ama hani bu yıllarda böyle kendinizi ihmal ettiğiniz konular varsa, zorunlu haller varsa bunlarla ilgilenebilirsiniz. Bunları ön plana çıkartabilirsiniz. Öte yandan buraları ödemeler, vergiler, borçlar değil mi? Bunları da anlatır. Yani elden çıkarttığınız konuları anlatır. Buralarda elden çıkarttığınız konularda daralmaların oluşması. Yani e, biliyorsunuz çok iş çok e, K D V oranı getirir. Çok fazla gelir vergisi oranı getirir. Belki buralarda yapılandırmalar, önemli hamleler kazanmanız gerekebilir. Bunları da dikkatli olmanız gerekiyor. Fakat e, biliyorsunuz ki şurada e, Satürn düz hareketinden sonra bir Temmuz itibariyle retrosuna başlayacak ta on yedi Kasım'a kadar. Aslında yirmi dokuz Haziran, yani Haziran sonunda artık iyice duruyor, iyice yavaşlıyor gibi düşünün. Sonra da on yedi Kasım'a kadar da retro olmaya devam edecek. Bu ne demek? Bir gezegen gerilediği zaman aynı planları tekrar ön plana çıkartır ama Satürn'ün gerilemelerinde genellikle Satürn düz hareketteyken yaptıklarımız eğer bizim e, iyiyse yani bunların mükafatlarını verir bize buradaki retroda. Eğer e, bunları çok fazla uğraşmadıysak, Satürn düz hareketteyken bu sınavları çok fazla üstüne gitmediysek de zorunlu bırakır. Örneğin diş problemleriniz var, yaptıracaksınız, yaptıracaksınız, bir türlü yaptıramadınız, Temmuz sonrasına bıraktınız. İşte zorunlu kalırsınız. Hop dolgunuz düşer, hop bir sıkıntı olur, hop bir zorunluluk olur ve bunu yaptırmak zorunda kalırsınız gibi düşünebilirsiniz. Onun için burada bu retro döngüsünü de dikkatli değerlendirin diyeceğim. Diğer noktada ise e, benim önemli bir taktiğim var. Bunu daha evvel de açıklamıştım, anlatmıştım. Belki izlemediyseniz lütfen izleyin. Satürn'ün Balık burcuna giriş videomu rica ediyorum izleyin. Çok zaten tepki aldı. Ee, çok güzel bir e, video olduğuna dair geri dönüşleri de aldım. Yani benim taktiklerim de var biraz deneysel astroloji kısmında. Ben çünkü sadece bu evi kullanmıyorum. Bu eve denk gelen diğer ev konuları hangileri köstekliyor, hangileri destekliyor diye de kullanıyorum. Gördüğünüz gibi sekizinci evi, dördüncü eviniz ve on ikinci evinize destekler. Yani bu evleri de kullanın. O videomda köstek evlerini de anlattım. Onu da rica ediyorum izleyin. Şimdi o zaman dördüncü ev ve on ikinci ev konularını da Satürn'ün sınavlarıyla ilgili böyle güçlendirmek açısından kullanabiliriz. Dördüncü ev ne demek?
Aile, yuva, kökler, değerler, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Derinlerdeki özünüz, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Evinizle ilgile-, ilgilenebilirsiniz. İhmal ettiğiniz evde tadilat, tamirat işleri, yapılandırma işleri varsa bunlarla ilgilenebilirsiniz. on ikinci evde inziva, izolasyon, yabancı yerler, bilmediğiniz alanlara gitmek, birazcık geri çekilmek, arka planda kalmak, ee, biraz daha hani sosyal alandan, e, uzak durmaya çalışmak, daha elimine etmek hayatınızı, daha kontrol ve sürdürülebilirlik alanlarına, e, açmak yolunuzu. Yani tek bir sefer yaptım bitti, oh rahatladım değil de hani bunu dönem dönem tekrar tekrar yapabileceğiniz alanlarda bir şeyleri ortaya çıkartmak. Tamamıyla bu evleri, bu konuları kullanırsanız, e, bu Satürn size daha güçlü bir şekilde ön plana çıkacak, gelecek diyeceğiz. İçlerinizde yükselen aslan olarak doksan üç, doksan dört, doksan beş yıllarında doğumlularınız da varsa onlar da yirmi sekiz otuz yaş döngüsünü yaşayacaklar. Yani bir ilk Satürn döngüsünü tamamlayacaklar. Demek ki hayatlarında önemli bir tecrübe kazanacaklar. Artık, e, zamanı, programlamayı daha iyi kullanmayı öğrendiler diyeceğiz. Eğer aranızda altmış dört, altmış beş, altmış altı yılları varsa da onlar da elli sekiz altmış yaş döngüsünü tamamlıyorlar. Yani kendinizi çok daha güçlü hissedeceğiniz, e, tecrübelerinizden başkalarının faydalanmasını sağlayacağınız bir zamanda yaşayacaksınız diyeceğim. Evet, yılı değerlendirirken tabii ki Jüpiter'i de değerlendiriyoruz. Özellikle Satürn dışında Jüpiter, hani Satürn kısıtlayıp daraltırken Jüpiter de genişletip bollaştırıyor aslında. Onun için Jüpiter dediğim zaman bolluk, ticaret, ne bileyim erdemliliğim nerelerde, yüce divan, <laughs> öğrenim alanlarım, e, bazen de yabancılık çektiğim konular. Ama bir konuyu büyütür. Yani Jüpiter bir girdiği alanda o konuyu büyütür. İyi ya da kötü olduğunu bilmeksizin, o konunun ne olduğunu bilmeksizin o alanı büyütür. Demek ki sizin hayatınızda da bir alan büyüyecek. Ve bu alanı büyütürken de, e, dikkatli olmamız gerekecek. Çünkü bazen şükürsüzlükler de yaratabiliyor. Ee, bazen yabancılık da çekebiliyoruz o alana karşı. Hani hop ben böyle tahmin ediyordum da ne oldu acaba, nasıl bir anda böyle bir, e, genişledi, büyüdü, artık kontrol edemiyorum, kontrolümden çıktı dediğiniz belirli noktaları da sembolize edebilir. Şimdi yıl boyunca aslında, e, daha doğrusu iki bin yirmi üç yılında, e, Jüpiter Boğa burcundaydı ve bu yılda Mayıs sonuna kadar Boğa burcunda olmaya devam ediyor. Sizin onuncu evinizde, en tepenizde. Bu ne demek? Tepeme aldığım konular, en baş tacı ettiğim konular, hedeflerim ya da ne bileyim topluma kendimi tanıttığım alan, topluma kendimi açtığım alan, bunları anlatır. E, patronlarımı anlatabilir, klasik astrolojide anneyi anlatabilir, e, daha otorite figürlerini anlatabilir. Bu konularda, buralarda genişlemeler, daha fazla büyümelerin oluşması demektir. Yani kendinizi bu alanlarda parlatmak, ön plana çıkartmak, değil mi? Bunları yaratabilirsiniz. Sonra yirmi altı Mayıs sonrasında Jüpiter Balık Burcu, e, İkizler Burcu'na geçecek. Yani sizin on birinci evinize geçecek şu iki ev. Bu sefer de bu büyüttüğünüz şeylerle ilgili kontaklar kurmak, iletişime geçmek, insanlarla bir arada konuşmak, değerlendirmek, sosyal ortamlarınızı, sosyal alanlarınızı genişletmek, daha çok insanlara sosyal önceliklerle kazandırmak ve daha çok insanlarla kontak kurmak alanına geçeceksiniz. Bunlar da sizin için önemli bir yapılanma olacak arkadaşlar hayatınızda.
Yani gördüğünüz gibi iş, kariyer, mevki, statü ve bunları besleyen alanlarda, hatta on birinci ev umutlar da evidir. Buralarda büyümeler, genişlemeler var. Ha, ben bunların hiçbirini yaşayamıyorum, neden böyle oluyor diyorsanız da işte şükürsüzlük de getiriyor olabilir. Eldeki olanları yapamama. Çünkü her şey büyüdüğü zaman hangisiyle ilgileneceğinizi şaşırabilme potansiyeline de sahip oluyorsunuz. Biliyorsunuz bir anda hani her şey olmayabilir. Bazen böyle o maymun iştahlılığını biraz doyurmak, beslemek gerekiyor. Ya da bunu daha çok akademik kariyer olarak kullanabilirsiniz. Eğitim olarak kullanabilirsiniz. Yabancılaştığınız ortamlarda hiç bilmediğiniz alanlarla ilgili fikir sahibi olmak adına kullanabilirsiniz. Mesela on birinci ev Jüpiter. Yabancı insanların arasında olmak, daha evvel tanımadığınız insanlarla bir arada bir şeyler kutlamak, bir şeyler yapmak, belki bir şeyler konuşmak, tecrübe etmek. Yani bu konular hakkında da kullanabilirsiniz bu yılı, bilginiz olsun. Ve daha sonra geliyoruz Mars transitine tabii ki. Mars arkadaşlarım eylem, efor, emek, para, zaman harcamak demek. Yani Mars'a harcamayı yapıştırın ama bu harcamak sadece para demek değil. En çok eforunuzu nereye harcayacaksınız? En çok enerjinizi, e, emeğinizi, zamanınızı belki, değil mi? Bunların hepsini aslında gösteren bir enerjidir. Onun için Mars'ı kullanmasanız bile evren bir şekilde kullandırır. Yani ne bileyim gelir bir evinize, o evde, o ev alanında siz bir şey yapmadığınız müddetçe illaki o enerji çıkar. Yani omuz omuza biriyle çarpışırsınız. Hep verdiğim örnek. İllaki karşınıza çıkar ve bu enerji çalışır. Onun için bunu daha çok böyle kendi elinizde tutmak, kendi becerileriniz dahilinde kullanmak, değil mi? Biraz kavrayarak bu enerjiyi ilerletmek çok daha mantıklı olacaktır. Mars transitlerinin bakın görüyorsunuz buradaki tarihlerini. Oğlak Burcu'ndan başlıyor, yani altıncı evinizden sonra Kova'ya geçecek. Balık, Koç, Boğa bu şekilde gidecek. Şimdi mesela altıncı evinizdeyken burası günlük rutinler demektir. Sağlık, hastalık alanlarıdır ya da evcil hayvanlar alanıdır. Mesela buralarda ertelediğiniz, ötelediğiniz şeyler, mesela aşıları var, bakımları var. Hop gidin götürün. Ya da e, çalışma ortamı hanesine daha fazla zaman harcayın. Daha fazla emek yatırın buraya. Ya da sorumluluklar alanınıza. Daha çok buralarda belki para gidebilir, emek gidebilir. Bakın nerede? Oğlak tarafı dört Ocak ile on üç Şubat arası. Sonra yedinci evinize geçecek. Yani ilişkiler evinize geçecek. Yani evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler, karşınıza aldığınız insanlar, danışmanlık mesela. Hiçbir şey yapamıyorsanız birinden danışmanlık almak. Yine kendinize, yani birinci evle yedinci ev aksı. Yine kendinize yatırım yapacaksınız. Birinci ev ben demek, yedinci ev sen demek. Yani kendimi, beni sene açacağım. Sen tarafında enerji göstererek ben kazanacağım. Aslında olay bu. Bir de tabii yedinci ev dış dünyaya açılmak demektir. Yani on üç Şubat ile yirmi üç Mart arasında daha çok sosyalleşmek, daha çok dışarı aktiviteleri yapmak söz konusu olabilir. Danışmanlık olabilir. Bir de yedinci ev tabii ki Mars şiddet göstergesi olduğu için de Mars Kova'da biraz böyle dil bakımından şiddet oluşabilir. Biraz canınızı sıkacak cümleler duyabilme ihtimali söz konusu olabilir. Bunlara dikkat edeceksiniz.
Sonra Mars Balık burcuna geçecek. Burada ne vardı hatırlayın. Satürn de buradaydı, hatırladınız mı? Yani Satürn ile Mars'ın bir de kavuşumunu yaşayacaksınız sekizinci evden. Yani giderler, borçlar, ödenekler, ameliyatlar, e, yaşamınızda bir şeyleri vermek zorunda kalışlar. Buraları çok çok etkili oluyor. Hatırlayın, haritanın üzerine çıkmak kitabımda diyordum ki bu enerjiyi kullanmak adına kan verebilirsiniz, kan bağışlayabilirsiniz. Çünkü Mars kanı da gösterdiği gibi hani bu alanda belki bu zamanı böyle de kullanabilirsiniz. yirmi üç Mart otuz Nisan arası. Yani bir şeyler çıkacak, bir şeyler gidiyor. Bir de Satürn fren demek ya Mars gaz demek. Yani bir gaz bir fren gibi bir enerji burası. Yani biraz canınız sıkılabilir. Yani bu tarihleri iyi değerlendirmeniz lazım. Sonra dokuzuncu evinize geçiyor. Belki bir tatil planı, belki uzak yerlere gitmek, belki ilgilendiğiniz alanlarla kutlamalar yapmak ya da hak, hukuk, adalet davalarında bir rol almak, değil mi? Bunları yaşayabilirsiniz. Sonra onuncu evinize geçecek Mars Boğa'da. Demek ki aksiyonunuz daha çok kariyeriniz, title'ınız, titriniz, kendinizi topluma açtığınız konularda, gö- topluma gösterdiğiniz benliğinizde daha fazla enerji, efor sarf edeceksiniz bu alanlarda. Sonra on birinci evinize gelecek Mars ikizler yirmi Temmuz iki, dört Eylül arası ve burada ne vardı hatırlayın? Jüpiter de buraya giriyordu. Yani Jüpiter-Mars kavuşumu da yaşayacaksınız aslında on birinci evinizde. Yani toplumsal ilişkiler, toplumsal meselelere karşı duyarsız kalamamak, bunlara daha çok mücadele etmek durumunda kalmak. Hani hiçbir şey yapmazsanız arkadaşlık ortamınızda çatışmalar çıkabilir, can sıkıcı olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Ama to- sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili ufacık bir yardım, bir bağış, oralarda gidip bir ro- aktif rol almak bile bu enerjiyi doğru bir şekilde çalıştırmanıza vesile olur. Ve sonra on ikinci evinize geliyor. bir ve on ikide şöyle bir gelgit yapacak. Yani sizin böyle birinci evinizle on ikinci eviniz arasında yılın son çeyreğinde burada bir retro da yapacak. Yani böyle bir gelgitler yaşayacaksınız. Bu da ister istemez can sıkıcı meselelere vesile olabilir. Yani, e, böyle gizli kapaklı işler, arkadan dönen işlerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Birazcık daha dikkatli ve temkinli olmanız gerekiyor bu alanlarda. Bunları da söylemiş olalım. Yani buradaki ileri ve geri gitme durumları ister istemez e, yıl sonunda zaten konuşuruz, oralara da geliriz. Yıl sonunda sizin, e, biraz canınızı sıkabilir. E, ileri geri gittiği için mesela bütçe planlamalarınızı, harcamalarınıza birazcık daha yıl sonuna doğru dikkat etmeniz gerekir. E, çünkü bir anda bir şeyler olur gibi olur, bir anda geriye gelir. Bunlara birazcık daha dikkat etmeniz gerekir. Bunu da ifade ediyor. Buradan zaten takibini yaparsınız artık, listemiz burada. Ve geldik Mars'ın tam tersinde bu sefer şekerli, böyle güzel, konforlu, lükslü, arzular, tutkular dediğimiz Venüs göstergesine. Venüs biliyorsunuz Güneş'ten çok fazla uzaklaşamadığı için her ay zaten bir evinizi dolaşacak. Ee, Oğlak Burcu'yla başlıyor yirmi üç Ocak itibariyle Oğlak Burcu'na girecek. Ondan evvel işte Yay'dan Oğlak'a, sonra Kova, Balık, Koç, Boğa diye gidecek. Burada Venüs e, bereketi, güzelliği, e, bunları anlattığı gibi değerleri, parayı da anlatır ama diğer noktada dengeyi anlattığı için bazen de dengesizleştirebilir. Yani bu evlerinizde bir şeyi anlamadan böyle bir dengeniz şaşabilir. Böyle bir etki de söz konusu olabilir. O dengeyi, hayatınızın o dengesini, rutin dengesini tutturmak için de uğraşabilirsiniz. Yani Venüs'ün o negatif tarafına da dikkat etmek gerekir. Genellikle de köşe evlerinize geldiği zamanlar sizin için çok çok önemli olacak. Mesela Venüs'ün Kova burcuna geçtiği, Boğa burcuna geçtiği, Aslan sizin e, burcunuza geçtiği ve e, Akrep burcuna geçtiği zamanlar sizin için tam köşe taşlarına gelen önemli döngüler. Mesela yedinci evde ilişkiler, değil mi? Evliyseniz evlilikler, ilişkiler, ilişki beklentiniz ki beşinci evde de aşk, cinsellik, tutku, arzular bunları çalıştırabilir. Mesela yirmi üç Ocak'a kadar aşk, cinsellik, tutkular ya da on yedi Ekim ile on bir Kasım arası gene Yay burcunda buraları aşk, ilişkiler, hani bu yıl ne zamanlar nasıl şahlanacak, buraları nasıl olacak dediğiniz zamanlar ya da Venüs'ün Kova burcuna geçtiği on altı Şubat ile on iki Mart arası ya da yedi Aralık ve e, yıl sonu arası. Mesela buralar böyle ilişkilerde şahlanacağınız yerler söz konusu olabilir. onuncu eve geçtiği zaman özellikle kariyer, hedefler, planlar, işte beklediğiniz böyle bir ne bileyim primler, farklı yerden gelecek böyle etkiler, değil mi? Başarılar, zafer kutlamaları, değerinizin ortaya çıktığı alanlar gibi düşünebilirsiniz mesela burayı. Bilhassa Boğa burcunda olduğu zamanlar, özellikle yirmi dokuz Nisan ile yirmi üç Mayıs tarihi arası. Ve mesela birinci evinize geldiği zaman kendi dış görünüşünüzü, imajınızı değiştirmek, daha lüks harcamalar yapmak, e, e, kıyafetler falan bir şeyler almak, imajınızı değiştirmek, bunlar söz konusu olabilir. Venüs'ün Aslan burcuna geçtiği zaman on bir Temmuz beş Ağustos arası dikkat edin bunlara diyeceğim. Mesela maddi konularda da gördüğünüz gibi Başak'la Balık aksı tamamıyla burası maddi alışverişler, borç harçlar, ödenekler, buradaki değerlerinizi yeniden yapılandırma başarıları buraları verebilir. Onları da buradan yine takip edersiniz. Bakın balık zamanı, borçlar, ödenekler şurada gördüğünüz gibi on iki Mart beş Nisan arası. Burada dengesizlikler söz konusu olabilir. Dikkat etmeniz gereken, belki de ödün vermeniz gereken, taviz vermeniz gereken konuları anlatır. Ya da Başak Burcu'na geçtiği zamanlar özellikle beş Ağustos ile yirmi dokuz Ağustos arası belki de maddi konularda birazcık daha lüks tüketimler, lüks harcamalar, e, konfora dair arzu ve istek bunlar büyüyebilir. Bir de beslenme alanınızda dikkatli olmakta fayda var diyeceğim. Ve tabii ki Merkür, bir yılı değerlendirirken Merkür'ü de ön plana çıkartıyoruz. E, Merkür biliyorsunuz zaten Güneş'ten yirmi sekiz dereceden fazla uzaklaşamıyor. Onun için her ay zaten bir evinizde kalacak ama Merkür'ün retroları var. Yılda da minimum üç kez retro yapar Merkür. E, Merkür ne demek? İletişim demek, fikirler demek, konuşma biçimlerimiz demek, küçük ev aletlerini gösterebilir, bakım onarımı gösterebilir, yakın çevre, kısa seyahatler, haberleşme, eğitim alanları ve becerilerimiz, becerilerimizi nerede ortaya çıkartıyoruz bunları gösterir. Genellikle de Merkür retroları bir elementte seyreder. Ve bakarsanız bu yılki elementleri hep ateş elementlerinde olacak. Yani sizin elementinizde olacak aslında. Yani Merkür retrosu Aslan Burcu, Yay Burcu ve Koç Burcu'nun içerisinde olacak.
Hani arada böyle bir başa da bir giriyor, e, buradaki etkide ama genellikle bu evlerinize söz konusu olacak. Demek ki bu evler aslında kendinize dönük hatırlatmalar yapacak Merkür Retrosu size. Diyecek ki kendini çok ihmal ettin, kendini şımart bu yıl. Efendime söyleyeyim, becerilerini ortaya çıkartacak bir şeyler yap. Sanatsal değerlerde ertelediğin, ötelediğin bir şeyler varsa, bir kursa yazılmak varsa, her hafta gideceksen, mesela her hafta gidebileceğin bir kurs, bir dans kursu olur, bir sanat kursu olur, bir sahne olur, herhangi bir şey olur. Mesela buralara yatırım yap diyor. Ya da bu konularda kendini e, merküriyel ifadelerde, yani yazı, çizi, anlatı, söyleşi, buralarda kendini ön plana çıkart diyor. Buralarda kendin için bir şeyler yap diyor ve bunları yaptığın müddetçe de sana hatırlatmalar yapacağım diyor. Yani yapmazsan. E, onları da işte iki yirmi beş Nisan arası hatırlatma yapacağım diyor Koç burcundan. Yani eğitim konularında tekrar etmen gerekecek bir şeyleri diyor. Ya da ne bileyim beş yirmi dokuz Ağustos'ta diyor ki sana buradan hatırlatma yapacağım diyor. Kendini en başta ön plana çıkart, e, konuşmalarına öncelik ver diyeceğim diyor. Ve yirmi altı Kasım ile on beş Aralık tarihleri arasında da sana diyor çocuklar evinden ya da hobilerin, ilgi alanların, yeteneklerin evinden hatırlatmalar yapacağım diyor. Ki bunları kullan ve yine kendini ön plana çıkartıp gösterebil diye sana bu yıl bu hatırlatmaları yapacağım diyor Merkür Retrosu. Ve son olarak ay fazlarına, aslında ay ve güneşe geliyoruz. Biliyorsunuz ay ile ilgili her ay aylık takvimler hazırlıyorum ben. Ee, beni Instagram'dan da takip ediyorsanız aşinasınızdır zaten. Yani, e, her ay aylık takvimlerle diyorum ki işte, e, ne bileyim kilo vermek için uygun günler, beslenme diyet için uygun günler, alışveriş yapmak için uygun günler, varsa bebeğinizin işte emziği bırakması için önemli günler vesaire, işte böyle, e, rüya günleri, e, gibi böyle bir sürü günler hazırlıyorum. Yani çünkü ay günlük modumuzu da gösterdiği için bu konularda her ay zaten bu takvimleri hazırlıyoruz. Ama bunun dışında Güneş de zaten her ay girdiği bir evinizi o eve odak konusunu anlatacak. Ama bu ikisini çözebilmek için ay fazlarından bahsetmemiz lazım. Ay fazları da bildiğiniz gibi dolunaylar ve yeni aylarla açıkça gözükür. Şimdi dolunaylarla ve yeni aylar kavis zamanlarıdır arkadaşlar. Hani hep söylüyoruz ya mesela işte yani tamam güzel hoş anlatıyorsun da işte kariyerle ilgili işte beklediğim bir prim var, beklediğim bir sıçrama var, bir şey var ama bir türlü gerçekleşmiyor. Yani ne zaman olacak bu? Hani bir türlü ortaya çıkmadı. İşte burada kariyer eviniz neydi? Boğa burcu onuncu ev. İşte burada bir dolunay yaşandığı zaman görünür olursunuz burada. Burada bir yeni ay yaşandığı zaman yeni bir başlangıç yaparsınız bu alanda, bu adımda. Yani buraları o kavisleri getirir hayatınıza. Onun için dolunaylar ve yeni aylarda bilhassa böyle köşe evlerinizde bir, yedi, bir, dört, yedi ve onuncu evlerde olduğu zaman sizin için böyle önemli dönemeçler yaratırlar. Bunları o nedenle takip etmenizi rica ediyorum. Mesela buradaki boğa dolunayı e, bakın on altı Kasım'da gerçekleşiyor. Boğa yeni ayı ise sekiz Mayıs'ta gerçekleşiyor. Mesela sizin için kariyer alanında önemli bir döngü burası. Bu dolunayı, bu yeni ayı iyice yakından mercekleyin, bakalım neler olacak. Bunun dışında mesela ilişkilerle ilgili bir türlü bir şey olmuyor. İşte mesela yedinci eviniz, köşe eviniz.
Ya da taşınmak istiyorsunuz, bir türlü istediğiniz hayat donanımına sahip olamadınız. Dördüncü ev ve yedinci evde gerçekleşecek o yeni aylar buralarda yeni başlangıçlar yaratabilir mesela. Değil mi? Akrep Burcu'ndaki yeni ay. Bakıyorum mesela Akrep Burcu'nda yeni ay. Ee, günümüzde yok. <laughs> Ama yay etkisi birazcık onu alır. Ama mesela Akrep Dolunayı var. Ee, bu yıl biliyorsunuz üç tane şeyimiz var, etkimiz var. Onun için bazıları böyle e, olmayabiliyor burada. Akrep Dolunayı mesela bunu ön plana çıkartır. Mesela yirmi dört Nisan bunun için önemli bir hamledir. Ya da kovaların, kova yeni ayı, kova dolunayı buraları gene köşe evlerini çalıştırır. Yani mesela on Şubat, on dokuz Ağustos, bunlar önemli tarihler sizin için arkadaşlar. Kavis döngü tarihleri, bunlara dikkat edin, bakın diyeceğim. E, zaten artık biliyorsunuz, yani nasıl kullanacağınızı da biliyorsunuz, nasıl şekilleneceğini de biliyorsunuz. Ama tabii ki doğum haritanızdaki gezegen yerleşimleri de, mesela burada bir gezegen vardır, hop burayı destek alırsınız. Sizin bu konudaki istekliliğiniz için size fayda sağlayacak biri, biri karşınıza çıkar. Ya da burada bir e, gezegeniniz vardır, bu köstek verir. Burada canınızı sıkacak bir durum söz konusu çıkartır, onunla uğraşmak zorunda kalırsınız. Tabii ki natal haritalarınızdaki gezegen yerleşimleri de çok fazla değiştiriyor bunu. Onun için tavsiyem yani kendinize bir yatırım yapıp hani bir tane e, öngörü danışmanlığı almanız tabii ki. Hani yıl boyunca neler olacak, neler gelecek başıma gibi hani böyle bir öngörü danışmanlığı almak. Özellikle de doğum günlerinize yakın zamanlarda bir öngörü danışmanlığı almanızı da e, fazlasıyla tavsiye ederim. Kendinize güzel bir yatırım yaparsınız. Hem de bu bilgileri dinledikten sonra daha da iyi bunu handle edersiniz, daha iyi kullanırsınız, daha iyi anlarsınız. Ha, bu demek ki böyleymiş deyip, ama takibinizi yapın. Artık kendi kendinizin astroloğu olun. Astrolojiyi deneyin. Astroloji öyle mi olacakmış diye duymaktan ziyade siz kendi formüllerinizi, kendi deneyim planlarınızı ortaya çıkartın istiyorum. Bence birçok not da aldınız bu yıla dair. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreçlerde farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.